Sizler için Berna Beauty'de bir yenilik daha yaptık. Karşınızda D-finitive EVO üç D. Bu cihazımız ne işe yarıyor? Selülitlerinizden şikayetçiyseniz eğer, inatçı selülitleriniz varsa, yağ yakımında zorlanıyorum, farkı hızlıca hissetmek istiyorum, hızlıca bir yağ yakımı yapmak istiyorum diyorsanız eğer, cildim gençleşsin, toparlansın, sıkılaşsın, lifting etkisini göreyim istiyorsanız, tek seansta farkı hissedebileceğiniz mükemmel bir cihaz. Vücut HIFU'su yapabilen dünyadaki tek patentli sistem. E, vücut HIFU'su yapıyoruz. İnceliyorsunuz, sıkılaşıyorsunuz, toparlanıyorsunuz, lifting oluyorsunuz ve bunu tek seansta hissediyorsunuz. D-finitive EVO üç D vücudunuzda hayati öneme sahip yağ yakımı, sıkılaşma, selülit gibi problemlerinizi ortadan kaldırırken cildimizde de radyo frekans başlıklarıyla anti-aging, e, lifting yapabilme özelliği olan bir sistem. Hem ciltte hem vücutta çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. E, cihazı deneyimledik. Sonuçlar şimdiden harika. Siz de D-finitive EVO üç D ile vücudunuzda, cildinizde benzersiz bir değişim yaşamak istiyorsanız kendinize bir iyilik yapın. Merkezimizden randevu alın.